Herkese merhaba. Evet, duygular, duygular, duygular. Düşünceler, düşüncelerden oluşan duygular ve duyguların bedenimizdeki tepkimeleri ve biz kendimizi iyi hissediyoruz ya da kötü hissediyoruz. Aslında onun altında açılımlar var. Korku hissediyoruz, huzursuz hissediyoruz, suçluluk hissediyoruz, utanç hissediyoruz, değerlilik, değersizlik hissediyoruz, güvensizlik hissediyoruz belki ve bunlar bizi ağırlaştırıyor. Bir de duyguları kapalı olanlar var. Bu aslında en kötüsü diyebiliriz. Şöyle kötü, çünkü farkında değil. Bastırıyor duygularını. Duygu bedende o blokajları yaratıyor. Sonra o bir şekilde enerji bedene ve en son fizik bedene geçiyor. Orada problemler oluşuyor. Hastalıklar oluşuyor. Daha çok erkeklerde oluyor. Çünkü biz erkekler duyguları hissetmekle ilgili, onları ifade etmekle ilgili bir kapalıyız. Çünkü eril enerji, daha önce de anlattığım gibi dışa dönük bir enerji. İçimizde ne olup ne bittiğini çok fark etmiyoruz. Hep işte onu yapayım, bunu yapayım, çalışayım, para kazanayım, başarılı olayım. Sonuç odaklı oluyoruz. Halbuki süreç odaklı olmadığımız için o süreçte neler yaşadığımızı, hangi duyguları içimizde yaşadığımızı çok bilmiyoruz. Yok sayıyoruz, bastırıyoruz. O zaman da işte o duygular kapanıyor ve katılık oluşuyor. Sonra bu katılık bizim tüm hayatımıza yansıyor. Ben bunu seanslarda görebiliyorum. Kadınlarımızda da oluyor tabii. Çünkü kadınlarımız da artık erilleşti. Maalesef daha eril enerjili kadınlarımız çok. Duygularını kapatıyor. Ben bir şey hissetmiyorum diyor. Derinlerde o duyguları kapattığı için duygularla bağlantısı zayıf ya da kapalı bu anlamda. Ama bu tabii istenilen bir durum değil. Biz şimdi bu çalışmamızda duygularımızı açmaya başlayacağız. Bunun için ben bir imajinasyon yaptıracağım. Sizler oturduğunuz yerde duygularınızın olduğu alanı, o kapıyı, o anahtarı diyelim, o kapağı diyelim, her neyse nasıl imajine ediyorsan açacaksın ve duygularla bağlantı başlayacak, çözülmeler başlayacak. Büyük rahatlamalar deneyimlemeye başlayacaksınız ve bundan sonraki süreçte de duygularınızı yargılamayacaksınız. Ben kötü hissediyorum, iyi hissediyorum değil, ben şu anda nasıl hissediyorum? Evet, şu anda ağır hissediyorum. Bu ağırlığın sebebi bir arkadaşım bana bir şey söyledi ve ben kaygı hissetmeye başladım. Gelecekle ilgili kaygı, korku. Bunu tanımladığınızda bundan özgürleşmeniz kolay ama tanımlamazsanız, farkında olmazsanız işte o duygu sizi, duygular sizi ele geçiriyor ve ağırlaştırıyor. Şimdi gelin Duygularımızın kapısını açalım. Rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı. Burundan derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine, orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Ve şimdi duygularının kapısını, kapağını imajine et. Duygularının bir kapağı olsa burası neresi olur en uygun? Her şeyi kafanda mı halletmeye çalışıyorsun? Zihninle, düşüncelerle, yoksa kalpte mi bir ağırlık hissettin şu anda? Belki karın bölgesi. Duygularının kapısı nerede? Herkes şu anda bunu hissetsin. Kimisi için baş bölgesi, kimisi için kalp, kimisi için karın ve başka bir bölge olabilir. Ve şu anda o bölgeye odaklan. Duygularımı hissetmeye izin veriyorum ve bu kapıyı açıyorum de. Saf bir niyetle, iradeyle duygularımı hissetmeye izin veriyorum ve bu kapıyı açıyorum. Şimdi aton enerjisi de devreye giriyor. Güçlü aton enerjisini hisset. Çok güzel. Ve ağızdan derin nefesler alıp vermeye başla. Derin nefesler. O kapının açıldığını hisset. Eğer baş bölgesindeyse baş bölgesinde o kapının açıldığını, eğer göğüs bölgesindeyse iki göğüsün ortasında o kapının açıldığını ya da karın bölgesinde o açılımın olduğunu hisset. Ağızdan derin nefesler, çözülmeler var. Duygularınla bağlantıya geçmektesin. Çok güzel. Esneme olabilir, gözyaşı olabilir, hepsi normal.
Duygularınla bağlantıya geçmektesin.
Sen benimle görüştüğün için hata yaptığını, bu hatadan dolayı videoyu sileceğini söylediğin için ben senin görüşme randevusunu
Harika. Bir süre gözlerin kapalı kalsın.
Ben kimseye
Kendini hazır hissettiğinde
videoyu sileceğimi söylemedim. Burada bir
gözlerini yavaş yavaş açacaksın ve öncelikle bol su içeceksin. Evet. Herkesin kapalılık düzeyi farklı olabilir. Kimisinin duyguları çok kapalı olabilir, kimisinin daha az kapalı olabilir. Bu sebeple en doğrusunu siz bileceksiniz. Bu çalışmayı en azından 21 gün düzenli yapmanızı öneriyorum. Duruma göre ihtiyaç dahilinde daha da fazla yapabilirsiniz, uzatabilirsiniz, ara ara yapabilirsiniz. Bu şekilde duygularınızı daha yoğun hissedip onların çözülmesine izin verecek ve özgürleşeceksiniz.
Ben tanımlamadım, evet doğru.
Bir başka videomuzda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.
Hayır.